Merhaba arkadaşlar, okula geldik. Sizi değiştireyim mi?
Hadi, hadi Alya gezelim. Aa, burada.
Arkadaşlar buraya gelin.
Alya hadi şimdi beyaza basma oyunu oynayalım. Siyaha basmıyoruz. Sadece beyaza basacağız.
Tamam.
Hadi.
Bastım, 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 bastım. Şimdi siyah arkadaşlar. Siyah basın.
Ama Alya güzel.
Arkadaşlar şimdi de beyaz.
Oo süper Alya. Hadi bu nasıl oynanıyor Alya? Hadi bunu oynayalım. Nasıl oynanıyor?
Böyle, böyle, böyle.
Bir daha yapıyoruz.
Böyle, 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 böyle.
Ama sanki çizgilere basmıyoruz Alya. Bunlar ne Alya? Göster bize hadi.
Bunlar
Evet. Devam edelim mi? Alya devam edelim mi?
Burası bizim okulumuz. Bir dahaki sefere görüşürüz arkadaşlar.